on iki. İncil Matta bab yedi ayet on beş yirmi arası. Yalancı peygamberlerden sakının. Onlar size koyun postu içinde yaklaşırlar ama özde yırtıcı kurtlardır. Onları yaşam ürünlerinden tanıyacaksınız. Hiç dikenlerden üzüm, deve dikenlerinden incir toplanır mı? Her iyi ağaç iyi ürün verir. Çürük ağaç ise kötü ürün verir. İyi ağaç kötü ürün vermediği gibi çürük ağaç da iyi ürün vermez. İyi ürün vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Böylece sahte peygamberleri meyvelerinden tanıyacaksınız. İncil'in hiçbir yerinde Hazreti İsa'dan sonra peygamber gelmeyeceği söylenmez. Buna karşın İncil'de peygamberlik iddiasında olanları tanımada şu kriter verilir. Verilen ürüne bak ve yalancı ile doğru söyleyeni ayırt et. Eğer Hazreti İsa'dan sonra hiç peygamber gelmeyecek olsaydı, Hazreti İsa benden sonra peygamber gelmeyecektir. Benden sonra kim peygamberlik iddia ederse o yalancıdır diye çok kestirme bir şekilde bu meseleyi halledebilirdi. Demek Hazreti İsa'nın yalancı ve doğru peygamberi ayırt etmek için tavsiye ettiği yöntem başlı başına Hazreti İsa'dan sonra peygamber geleceğine yeterli bir delildir. Hazreti İsa'dan sonra peygamber gelecek olması da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine yeterli bir delildir. Çünkü Hazreti İsa'dan sonra gelip de Allah'a inanan, Allah'a güvenen, Allah'ı seven ve putları terk eden toplulukların oluşması gibi harika bir ürün sadece ve sadece Peygamberimizle yollanan din sayesinde elde edilmiştir.